Çılgın Çocuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte balkondayım ben. Arka plan böyle. E, balkondayım arkadaşlar. Bugün ne videosu çekeceğim biliyor musun? Çok saçma bir video. Aklımdan geldi bak bu video. Çok saçma bir video. Hem sabah da arkadaşlar, sabah dedim ikindi gibi yani. E, yemek yapma videosu atmıştım. Onu da izlemeye gidip e, unutmayın. Sayfamda bulabilirsiniz. Size çok uzattım. Bugün Google'a arkadaşlar mesela çok saçma şeyler yazacağız. Nasıl mesela TikTok nasıl bulduk? Mesela e, nasıl diyeyim, altın böceği. E, öyle çok garip şeyler yani. Mesela bir tane daha vereyim. E, mesela dünya dünya patlasa ne olur mesela. Öyle şeyler, çok garip şeyler yazacağız. Bu arada arkadaşlar balkonda olduğum için ses gelebilir yani. O yüzden kusura bakmayın. İçeride çocuklar falan top oynuyor. O yüzden arkadaşlar yani. Şimdi gelin Google'a girelim. Ee, şimdi arkadaşlar ben Google'a altın böceği yazmak istiyorum. Sana altın böceğini daha çok önce yazmıştım. Çok merak ettim. Aslında mağarada çünkü öyle bir şey görmüştüm. Altın böceği buymuş arkadaşlar. Merak ettim. Ee, görsellerine girelim bir. Ee, görsellere baktığımızda bak şu gerçekçi gibi ha. Bak bu gerçektir, bu altın değil ama bak sen gerçek, yeşil de var, sarı da var. Ama bak yani buna gidip inanmayın arkadaşlar. Mesela bu kesinlikle gerçek değildir. Yani çok bu gerçek değildir de. Hem şurada ne, ne yazıyor? Renkli parlak kabul et, dikkat çeken ve gül böceği, ha, gül böceği olarak bilinen bir böcek türüdür. Ha, altın böceği aynı zamanda gül böceği olarak bilinen bir türü. E, kınaklı böcekler familyasında yer alan altın böceği V şeklindedir. Yani bak şöyle altın böceği V şeklindeymiş arkadaşlar. V şeklindeymiş işte. V şekli nasıl? Böyle bir şey işte. V şekli. Ee, korumaları bir kanat altında gizli zar kanat denilen uçmaya yararlanan kanatları bulunur. He, bulunurmuş. Altın böceği böyle bir şeymiş. Mesela başka ne yazalım arkadaşlar, aklıma da tam gelmiyor. Ee, başka mesela ne yazalım? Uzay. Sadece uzay yazacağım. Uzay yazdık arkadaşlar sadece. Mesela uzay deyince uzay ses mi geldi ya? Evde hiç kimse yok ha. Bize akşam gece gece. Ben de bu çok saçma bir video olacak ama yine de arkadaşlar çekiyoruz ya. Uzay. Uzayı bilmesinden yok yani. Soru bile değil de. Şöyle arkadaşlar uzayı ben okumayacağım insan, her, herkes bildiği için. Bunu oğlum ya. Uzayı mesela bak. Ben neyini açacağım bak. Şöyle bakayım. Keşke Türk bayrağı asılsaydı. Oğlum bak. Harbiden sesler geliyor ha. Türk bayrağı yok da arkadaşlar. Ha, Türkiye çıkamam ama Mars'a mesela Türk bayrağı asmamışlar. Amerika asmışlar, Almanya asmışlar, İngiltere asmışlar.
Yok lan, asmışlar mı? Herhalde asmışlar. Tam bir montaj da olabilir ama ben Türkler asmadı diye biliyorum da olabilir arkadaşlar. A- asmış da olabilir. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Eee dünyanın dünyanın en büyük hayvanı. Büyük büyük değil mi? Ee, hay hayvanı yazdım arkadaşlar. Dünyanın en büyük hayvanı şöyle aynen. Şöyle bir e, tümüne girelim. Acaba tümünde bir şey var mı? Dünyanın en büyük hayvanı neymiş? Dünyadaki en büyük hayvan olduğu düşünülen mavi balina. Mavi balina gerçekten çok büyük. E, şey deniz canlılarına e, mesela megalodon'u bilir misin bilmiyorum. Köpek. Dünyanın en büyük köpek balığı megalodon. Mavi balina megalodon'dan da bak, megalodon şu arkadaşlar. Bak megalodon bu. Mavi balina bundan da büyük yani. Bu da megalodon'un yavrusu falan. Bak mavi balina şu megalodon'dan da işte mavi balina herhalde şu bak şu sana resimde göstermiş. Ama çok uzun onun mavi balina ya. Baksanıza arkadaşlar. Var ya şu an dünyanın en saçma videosunu ben çekiyorum ha. Ee, oğlum bu ne ya? Hep ses geliyor ya. Başka ne yapsak? Mesela dünyanın ilk çizgili filmi. Acaba hangi e, şeydir? Ee, ilk çizgi filmi. Dünyanın ilk çizgi filmi. Neymiş çizgi film? bin dokuz yüz altıda dünyadaki ilk çizgili film, film Amerika'da bin dokuz yüz altı yılında James Stewart Blanch tarafından yapılan Homer's Plans or French isimli çizgili filmdir. Bir çizgi film arkadaşlar ben bakmak istiyorum aslında. Merak ettim açıkçası. Çünkü ben böyle şeylere takılıyorum harbiden ya. Mesela. İzleyelim. Çok eskiden yapılmış baksana. Çizgi film oğlum. Böyle yani bizimki mesela şu anki şöyle o güzel çıktı. Bak.
Anladık. Ee, şey bin dokuz yüz altı, altı yılında yapılmış ha. bin dokuz yüz altı. Herkese bakmış işte dünyanın en iyi. Tamam bize burada bakmış olduk yani. Yani direkt bunları izleyeceğiniz yani bak beş dakika mesela on dakika bir şey. Gelin direkt bana bakın direkt arkadaşlar izleyin. Bilgilendiriyorum ama ha. Başka ne yazsak mesela kaç dakika olmuş lan? Dünyanın ilk oyunu bak mesela. Dünyanın ilk oyunu. Dünyanın ilk oyunu nedir acaba? bin dokuz yüz altmış iki yılında Megaus Teknoloji, Enus Tenden, Steve Russell ve arkadaşları tarafından Space adlı bilgisayar ta-, e, tabanlı ilk oyun geliştirdi. Oyun aynı zamanda birden fazla bilgisayara yüklenen ilk oyun olma özelliğini de taşıyor. bin dokuz yüz altmış iki yılında dünyanın ilk oyunu çıkmış ve ilk oyunu bilgisayarda oynanmış. Arkadaşlar dünyanın ilk bilgisayar oyununa da bakmak istiyorum. Merak ettim. A, bak hem e, dünyanın ilk oyunu yani buymuş. Sadece bilgisayarda oynanmıyor. Hani oğlum video yok mu? Bunu herkes var diyor ya, çocuklara bak. Ha, resmi böyleymiş arkadaşlar, video değil ama resmi böyle, e, böyle bir şeymiş. Mesela bir tane daha bir şey yazalım. Ee, şey ne yazsam ne yazsam aklıma da gelmiyor ya. Dünyanın en değişik hayvanı bak mesela. Hep dünyanın diyoruz yani, dünyadan ilerlesin. En değişik hayvan ne çıktı? Dünyanın en değişik hayvanı bakalım. Bu ne lan? E, dünyanın en ilginç hayvanı ve tuhaf görüntülü on dört hayvan arkadaşlar. E, bak mesela pembe perli altmış olmuş. Bu arkadaşlar bakalım şu dünyanın en ilginç on dört hayvanı resimlerine falan bakalım. Bak bir dünyanın en ilginç birinci hayvanı neymiş? Hadi hocam bir resim açılsa. Hepimiz kuş hayvanlarına ve ait olduğu doğaya çok seviyoruz. Öyle bir şeyler yazıyor. İki buymuş bak. Bir neden saçılmadı ya? Neyse bir açılmadı arkadaşlar. Bir merak ettim de. Üç bu neymiş lan? Bak iki herhalde yarasa mı? Biriniz kendi çok değişik bu hayvan lan. Bir daha açılmadı. Neyse bir açılır, bire bakarız birazdan. Üç. Ee, pembe peri arat dili sol pembe peri aratmalısı e, türünün en küçük ve sevimli üyesidir. Hiç sevimli durmuyor vallahi, ben korkarım görsem. Dört.
Oğlum bak. Bak bu şeye benziyor. Ceylan, bildiğiniz ceylanlar olur ya ama ceylanların boynuzu böyle değil. Ceylanlardaki boynuz keçi boynuzu olmuş. Keçi ile ceylanın karışımı. Bu ne? Bu da maymuna benziyor yani, maymun türleri. Tür bunların meyve yarası. Meyve yarasası. Öyle bir şey mi var lan? Meyve... Oha! Oğlum bu ne? Storting Okapi. Zebra adıran o peki daha çok zürafaya benziyor. Züraf, bak zebrasından benziyor, çizgili var ama zürafaya benziyor. Bence şey zürafayla atın karışımı olmuş ha. Orta Afrika'da yaşıyormuş ha. Okapiler iki buçuk metre uzunluğuna ve üç yüz üç yüz kırk kilo ağır, ağırmış da. üç yüz kilo nereye girdik? yedi. Dikenli kertenkele bak. Huş, değişik ha. Belki mesela ellesek elimizi acıtır. Arkadaşlar okumuyorum, siz okursunuz yani. dokuz, ha sekiz pardon. Kırmızı dudaklı yarasa balığı. Ondan guruş sürmüş lan. Yarasa balığı. Oha, denizde yaşayan yarasa balığı. Çok değişik. Oldukça tuhaf bir görünümü olan kırmızı dudaklı yarasa balığı okyanusta yaşar. Bak, okyanusta yaşıyor işte, dediğim gibi denizde. Görüntüsü ne kadar korku, korkunç olsa olsa boyu da on santimmiş arkadaşlar yaklaşık. Boyu uzun ama harbiden değil. Ben bunu bir ara görmüşüm arkadaşlar. Bu insan yüzüne çok benziyor. dokuz on mu acaba? iki bin on üç yılında keşfedilen bir can türü olan Blush çok derinler sularda yaşamına sürüyor. Hadi derinlerde, bayağı bir derinlerde yaşıyor. Avustralya'da. Sen Avustralya'da her hayvan orada arkadaşlar. Çirkin balık. Adı çirkin balık. Harbiden çok çirkin ya bu kadar. Ee, bu fırfırlı. Oğlum bu bildiğin yılan balığı değil mi işte? Fırfırlı köpek balığı. Fırfırlı ne lan? Fırfır. Yaklaşık bin beş yüz metre, o bin beş yüz bak bin beş yüz metre derinliğinde yaşıyormuş. Derinde yaşıyor bin beş yüz metre. Ee, derinlikte yaşayan fırfırlı köpek balığı avında adeta bir yılan gibi yakalar ve sarsar. Güney Afrika civarında yaşamaktadır. Dünyanın en ilginç hayvanı bir açıldı mı acaba? Biri merak ettim ha. İki bu. Bir, bir açılmamış ya hayda. Kardeşim bir neden açılmıyor ki? Ben şu biri merak ettim harbiden ya. Yok aga, bir açılmıyor nedense. Diğerlerinin hepsi açılıyor da bir açılmıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Ee, yani e, değişik bir videodu. Ama mesela e, serinin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara da e, yazın. Mesela bak burada oyun oynayalım. Oyun oynayalım. Bayağıdır oyun videosu çekmiyoruz değil mi arkadaşlar? Bir Stumble Guys oynamamız yok mu? Stumble Guys bu son zamanlarda e, en oyunlardan birisi.